Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Caner. Mount and Blade Warband Yüzüklerin Efendisi modunun 5. bölümüyle karşınızdayım. Bugün en son aldığımız görevleri yapacağız ve devam edeceğiz akmaya. Çok yakında hissedebiliyorum ki savaşlar büyüyecek, ordumuz büyüyecek ve en son Minas Morgul değil de en son burayı almamız gerekiyor. Tam Yüzüklerin Efendisi'nin final sahnesinin olduğu kapı burası. Burayı aldıktan sonra ne olacak hiç bilmiyorum. Ya ben en fazla şu Minas Morgul'u aldım, ondan sonra bırakmıştım. Ya da almadım, hiç hatırlamıyorum. Neyse. Devam. Neredeymişiz? Niye buradayız biz? Neyse, not taraflar notlar. Bu salona gideceğiz. Gidelim. Gidelim. Yolda karşımıza biri çıkarsa vururuz kafasına, olmadı. Çıkmayacak gibi. Yok, çıkmadı. Çıkmadı, vardık. Gir. Verelim hemen şunu. Buranın kışlasına girelim. İzci. Al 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 al. Tamamdır. Hoşça kal. Kapat. İyi, ordumuz büyüdü biraz. Kaç veriyoruz biz bunlara? 68 mi? 88 mi? Kaç yazıyoruz küçük bir şeyde? Notlar. Nereye gözeteceğiz? Burak Avcı kampı diye bir yer. Muhtemelen şurası. Gel. Buraya geliyor değil mi? Hı. Geldim. Kampı da gözetledik. Şimdi Ayrık Vadi'ye gelelim. Aa, görmedim. Karşılaşmaya hazırlan diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Ha, savaşçılar. Arkadaşlar buraya pusuyoruz. Onlar da savunacaklar. Hey hey hey. Hey. Hey arkadaşlar. Hepiniz buraya. Buraya, buraya.
Şöyle geri. Geri. Geri çekil. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. 0 10. Hücum! Ben var ya azıcık okçuluk geliştireyim. Çünkü bu böyle olmayacak. Oo, fark et. Of, kafayı nasıl yedi? Çok güzel. Kafanı atabilir miyim abi? Wow, wow, wow. Bizim adamlar olmuş. Kaç kişi öldü? Bir kişi öldü. Bir yaralı adamları hallettik. Çok güzel. Bizden olmuş. Of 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 of, paraya bak. Para da geldi gani gani. Çok güzel. Allah bereket versin birader. Allah bereket versin. Kısa günün kârı. Bunları hadi dura koysun ama bunları sonra atacağım. İz sürücü yap. Kıdemli izci yap. Ayrık Vadi'ye devam. Oo. Bunlar muhtemelen süvari. Evet. Burada. Burası. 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 Hepiniz için. Burayı hallediyoruz gençler. Hadi. Önümüz de açık. Bak ölçüp biçiyorum. Bütün bildiğim matematikler, bütün bildiğim fizik dersleri hepsi tak. Tak. İşte böyle. Hiçbir şey yapamıyorum. Yeni düşman kuvvetlerime geldi. Ne alaka lan? Gençler birini vurabilir miyiz acaba? Of, atını nasıl hallettim? Hay hay, gitmeyeceğim, gitmeyeceğim. Bu sefer gitmeyeceğim. Salak gibi. Ayrılmayın gençler. Onlar bize gelsin. Abi nasıl erişebiliyorsun bana? Ay kursu gibi senin. 0 1 3. Hücum abi. Herkes hücum. Yine önceki gibi olmayalım. Ölmedi. Nasıl ölmedin? Hayır, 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 hayır. Çok güzel, eyvallah. Sen kimsin lan? Gardiyan. Benden daha iyi dövüşüyoruz oğlum. Ben ölüyorum lan. Neyse, seviye aldılar. Şimdi bunu ne yapıyorduk? Bunu piyade yapıyoruz.
Bunu okçu yapalım. İyi, yine birliklerimiz var. Kurt bincileri falan var. Neyse salalım. Kışla. Gönüllülere ihtiyacım var. Al abi hepsini. Çok güzel. Çık. Merkeze yaklaş. Sonra şu erzak alalım azıcık. Erzak. Şurada hemen görevleri teslim edelim. Birazcık bekleyelim. Ha tamam, 10 adammış. Bir de o görevi verdiğini yaparız. Yok eyvallah. Çık. Sen miydin? Al. Eyvallah. Erzak kampı. Of of of. Hadi iyisiniz lan. Silah. İşte bu. Oy oy, ne yapsak? Şu an onu kullanıyorum. Kaç var bizde? 1400. 14, 8. Kaç? 500. Şöyle yapalım. Bu tekel çiftel oluyor. Şöyle ucuzundan bir kalkan. 1700 para yetmeyecek. Çıkar. Ucuzundan kalkan bile çok pahalı. Zırha gerek yok. Yaylara gerek yok. Oklara gerek yok. Uf, bu da çok pahalı. Vallahi ateş pahası hepsi ya. Çıkalım. Devam. Para biriktirmeye. Güçlenmeye devam. Gel bakalım. Buralarda savaş kovalayacağız. Ne olur olmaz şuralarda duralım. Şöyle bakalım bir. Yani şöyle bir çevreyi göz gezdirelim. Hem benim de canım yenilensin.
Kurt binicisi var. Var ya, ben şuraya gideyim bak. Şu bölgeye gideyim. Şu bölgede şöyle bir pusu atalım. Kamp. Neyse. Yolculuğa devam et. Ha. Şunlar gidecek muhtemelen. Şunları terhis edelim.
Abi Lothern çok iyiymiş ya. Şu civarlarda kötü olan ne varsa hepsinin düşmanıyım artık. Düşman yok ki birader, kime savaşayım? Şuradan geçiyorlar. Abi çok mu hızlı bekliyoruz? Ne oluyor? Anlamadım ki. Şöyle gidelim. Hadi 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 birileri çıksa. Kaç? Hı. 5 mi? Yakalayamayız ki. Kışlaya gir. Gönüllüler lazım. Hoşça kal. Bay bay. Ne diyordu orada? Teftiş etmek istiyorum. Tamam. Ayrıl. Ayrıl ayrıl. Şöyle bekleyelim burada. Şuralarda geziyorlar çoğunlukla ya. Şuralarda falan hep oluyordu. Şöyle git. Peşlerinden. Heh. Aga ya nerede bunlar? Allah Allah. Ya yanlış tuşlara basıp basıp duruyorum. Sinir bozdu. Tamam bak. Birader. Kardeş. Kardeş. Nerede o grup? Hiç kimse de gelmiyor mu? Neyse ben gideyim yine bizim Ayrık Vadi'ye de. Orduyu alıp görev yapayım. Bu böyle olmayacak çünkü. Kışlaya gel. Alalım. Güzel güzel güzel. Bayağı iyi oldu. Yürüyüşe çık. Görevler ne veriyorsanız alacağım birader. PTT MTT demeyeceğim. Alacağım geçeceğim.
Yeni zırhımız. Güzel. Başka hiçbir şey almadık zaten. Sanırım. Tamam. Verdi. Çok güzel. Tamam, güzel. Yine görevler aldık. Güzel. Şimdi notlar. Bu kim? Tamam. Köy bu. Gidelim. İnşallah kalabalık değillerdir. Hadi bakalım neler olacak, başımıza neler gelecek. Evet, düşmanlar 5 kişiymiş. Allah'ım yarabbim, kurt binicileri falan anca. Ben bunları şey yaptım. Abo, o ses ne lan öyle? Full kadın mı var lan köyde? Ay, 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 bağırıyorlar. Bağırıyorlar ya. Allah'ım yarabbim. Neyse, bu bitti. Şurada düşman var. Şey var diyorlardı. Yolda inşallah biri tutar da biz savaşırız. Tutmadı. Elf mağaralarına yaklaş diyelim. Şimdi gergin görünüşlü elf. Tamam, bölgeyi terk et diyor. Orası da aynısıdır. Yürüyelim. Yürüyelim, bulalım. Şöyle bakalım.
Seviyede yükseldim. Virus durdu bir anda. Wow. Karakter. Çeviklik. Binicilik var mı? Neyse binicilik değil de. Atletizm de var. Kalkan. Silah ustalığı. Birikmiş şey puanlarım. Hepsi okçuluğa. Hepsi okçuluğa abi. Notlar. Tam buradaki krala da hemen gidelim. Şeyini verelim. Mektubunu verelim hemen. Mektubunu hallettikten sonra da geri döneriz. Selam Kral Hazretleri. Size mesaj getirmiştim. Nerede? Burada Ayrık Vadi kampı. Gidelim. Yani yolla saldıracak olan varsa saldırabilir. Yani şeydekiler kaynak puanı az olduğu için gidiyor. Onlar sıkıntı değil. Zaten ordu full. Bu yüzden bu bizim ülkeden yapmaya çalışıyorum. Şey yapabiliriz aslında. Neyse neyse kalsınlar ya. Boş ver. Ana meydana doğru yürüyüşe çık. Yine az önceki o insanların olduğu gibi bir şeyle savaşsak var ya, çok iyi olur. Envanter yönetimi vereyim bir dahakine. Ya vallahi bir savaşmak istiyorum usta ben ya. Eyvallah. Mektup mu? Gitmeyeceğim mektuba. İyi para kazanıyoruz. Bakalım envanter 1200 olmuş. Yemekler var da güzel. Wow. Parti takip edebilmesini söyle. Parti bizi bir tane partinin takip etmesini isteyebiliyormuşuz ama ben nasıl isteniliyor bilmiyorum. Çok yavaşız ya.
Şöyle bir savaş, biri bize bir şey yapsa falan olmuyor mu? Hı. Gel. Kaç kişi? Nasıl düşman görmediniz? Şunu hemen, tamam. Hemen şu savaş yapalım ve bölümü sonlandıralım. Bayağı büyük bir savaş olacak. Bütün okçular şöyle bak. 1 böyle, 2 böyle, 3 böyle bak. Herkes burada. Hadi kardeşim. O sıkıntı. 0. Buraya herkes. Şu insan kim abi? Şu insan kim? Aldım onu. Aldım onu. Aldım onu. Hop. Herkes hücum abi. Herkes hücum. Herkes hücum. Ben de okçuluk kasayım. Çok güzel. Çok güzel. Başka var mı? Yok. Çok güzel. Şunları öldürelim. Lan lan lan. Başka var mı? Şu var şu. Vurdum. Heh, gitti o, geçmiş olsun. İndir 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 indir. Acıma. Al karambole, al karambole. Daha oradaki var. İyi ki hücum emri iyi vermişim. Sadece bir yaralanmış. Çok güzel, yakaladık hepsini. Bitti. Tertemiz. Ha, loot ver abi ya. Niye vermiyorsun? Gardiyan. Kıdemli gardiyan ol. Bunların hepsi olmuş. Güzel. Bayağı bunlar da seviye atlamış.
İyi, bayağı seviye atlayan büyük bir ordumuz oldu. Bölümü izlediyseniz, yani bölümün sonuna gelelim. Mount and Blade Warband Yüzüklerin Efendisi modunun 5. bölümünü beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz. Esenlikle kalın. Bay bay.